Onu ilk gördüğümde bunu çalıyordu. Önce müziği değdi kalbime.
Teşekkürler.
Dokunmadın tabağına.
Aç değilim.
Yapma Kemal. Bırak artık, düşünme Menekşe'yi.
Keşke aramasaydım babasını.
Veya keşke beni dinleyip aramadan önce Menekşe'yle konuşsaydın.
Doğanay, sen de yangına körükle gitme.
Bu çok ciddi bir durum anne. Aynı gözümüzün önünde olan gibi. Adam nasıl öldürdü kızını? Gözümün önünde.
Üçüncü sayfada göre göre alıştık. Yine bir kız ölmüş yazık deyip geçiyoruz ama ablam haklı. Çok önemsenmesi gereken bir şey bu.
Biliyorum ama ne yapabiliriz Canay?
En azından kızla konuşabilirdim.
Bak şimdi, kötü bir şey olmadı ki. Menekşe şanslı. Yusuf abi iyi bir çocuk, onu koruyacak.
O kadar da emin olmamak lazım. Yani kusura bakmayın anneciğim, kızıyorsunuz biliyorum ama bunlar sonuca gitmek için her yolu deniyorlar. Ya iyi bir abi oynuyorsa?
Nereye gitti bunlar kızım? Söyle konuşayım lütfen. Sinan sen söyle.
İnan ki bilmiyoruz.
Baba vallahi bilmiyoruz. E işte Sinan da anlatsın. Konuştular birbirleriyle. Bir yerde durdu kaldı gitti.
Menekşe'nin cep telefonunu alsaydık keşke.
Evet, düşünemedik.
Nereye Kemal?
Babasıyla bir daha konuşacağım.
Afiyet olsun. Baktım ben baktım.
Halo?
Merhaba, ben Kemal Balcı.
Merhaba Kemal Bey, Süheyla ben.
Hiç istemediğimiz bir duruma bulaştık.
Biliyorum, kim ister ki?
Menekşe'yi merak ediyoruz. Biliyorsunuz bizde değil artık.
Biliyorum, biliyorum. Yusuf almış götürmüş, konuştuk bugün.
Ha öyle mi? İyi yani, sevindim.
İyi iyi, çok şükür. Abisi yanında. Nerede olduklarını bilmiyorum ama merak etme dediler. Sesini de duydum, rahat ettim.
Ben de sevindim sizin adınıza.
İyi.
Nine nasıl, iyi mi?
İyi, o da ne yapsın? Yüzü gülüyor artık.
Selam söyle.
Size selam söylüyor. Filiz Hanım nasıl? Çocuklar nasıl?
İyiler. Onların da selamları var. Peki ben daha fazla rahatsız etmeyeyim sizi. Madem her şey yolunda, içim rahat etti. Görüşmek üzere.
Güle güle, güle güle. Menekşe'yi merak etmiş.
Eh baba ne de olsa. İçerideki gibi müsvedde değil.
Ha ana. Götürüp yatıralım şunu da. Sabah tutuldum diye üstüme gelmesin. Hadi anacığım, bir yardım ediver.
Tutulsun. Kas katı olsun.
Gel gel.
Tövbe.
Konuşmuşlar da. Neyse, afiyet olsun.
İnşallah. İnşallah dedikleri gibi düzelmiştir her şey. E öyle anne. Kocası bırakır mı bu işin ucunu? Gül dünyayı bile nasıl katlettiler. Hastanede herkesin içinde koruyamadılar kızı.
Aferin Doğanay. Topluca karar verdiniz. İki lokma yedirmeyeceksiniz adama.
Böyle durmakla olmuyor Kadir. Bir şeyler yapmak lazım.
Ne yapacağız?
Yine gidip balcılarla konuşalım.
Bari elimize bir tatlı falan alıp gidelim. Yani kötü niyetimiz yok anlasınlar.
O kız biliyor Menekşe'nin yerini kesin. İnanmıyorum bilmediğine. Nasıl tuttu elinden kaçırdı? Belli. Arkadaş oldu bunlar. Neler anlattı kim bilir. Benim hakkımda da attı tuttu. Bu da koruyor tabii.
Öyle mi diyorsun?
Ya yürü gidelim konuşalım şunlarla.
Araba götürüp getirsin bizi.
Olur.
Değil mi?
Ha.
Biz bir yere kadar gidip geleceğiz.
Arabaya geçin abi.
Hı. Şş bana bak. İsmet abiye söyleyiver, biz bir yere kadar gidip geleceğiz. Tamam mı lan?
Tamam abi, söylerim.